Acılı, bir o kadar da gururlu bir baba.
Allah'ıma çok şükürler olsun. Ezanı için, bayrağı için şehit oldu. Ne kadar acı verse de bir o kadar da gurur verici. <laughs>
Evladını anlatırken sözler boğazında düğümlendi.
İçim içimi yiyor. Böyle farklı bir şeye girmişim. O anda televizyonda saat böyle 10.30 civarlarıydı. Televizyonda bir alt yazı geçti. Mardin Derik'te bir şehit bir yaralı. Deyince ben bağırmaya başladım. Millet ne kadar beni şey etmeye kalksa da yok dedim, o Sezer'dir. Başka kimse değil. Ondan sonra zaten dünya başıma yıkıldı. <laughs> O dakikadan sonra ben öğrendim. Ondan sonra bana yaralı maralı dediler ama inanmadım.
Şehit Sezer Aydemir 30 Kasım 2015 yılında sokağa çıkma yasağının ve operasyonların sürdüğü Mardin'in Derik ilçesinde sabah saatlerinde çıkan çatışmada teröristlerin roketli saldırısı sonucu şehit oldu.
Biz zaten onunla bir baba oğul değil, farklı bir ilişkimiz vardı. Çok farklı bir ilişkimiz vardı. Benim hem sırdaşımdı, hem arkadaşımdı, hem bana babaydı, hem kardeşti. Her şeydi yani.
Şehit olmadan bir gün önce 1 saat 47 dakika konuştuk diyen kahraman şehidimizin babası Metin Aydemir, o konuşma meğerse bir veda konuşmasıymış dedi.
Sezer şehit olduğunda zaten o günü biz akşam tam 1 saat 47 dakika konuştuk. Tam 1 saat 47 dakika. Yani nasıl söyleyeyim? Sanki öyle bir vedalaşır gibi bir şeyi vardı. Ben hatta orada kızdım, oğlum dedim, sen dedim niye yani böyle bu şekilde yani konuşuyorsun yani. Baba dedi, dünyanın hali dedi, ne olur ne olmaz dedi. Yarın dedi büyük bir operasyon var. Yani o günü hiç unutmam, tam dakika dakikasına 1 saat 47 dakika. Ondan sonra hatta bana dedi, baba dedi, ben dedi göreve gidiyorum dedi. Bir de bir şiir okudum dedi. Onu da dedi sana atıyorum. Bir de bir şiirini de atmıştı bana. Hatta bir iki tane de türkü söylemişti, atmıştı bana.
Kahraman şehidimiz büyük operasyona gidiyorum demişti son konuşmasında. Okuduğu şiirle operasyona giden kahraman evladın babasına kalan işte o görüntüler.
Niyet ettim daha yola girmeden, geçilir mi Nahçıvan'ı görmeden, Nahçıvan'da bir çay içip durmadan, Bakü'deyim, şaşıyorum şu anda. Bakü'de düğümü çözer gibiyim, sanki İstanbul'da gezer gibiyim. Bakü'yü okşayan Hazar gibiyim, kabarıyor, şişiyorum şu anda. Can Azerbaycan'da kabaran yürek, durmaz artık yolcu yolunda gerek. Ver elini Türkmenistan diyerek, Aşkabat'ı, Aşkabat'ı aşıyorum şu anda. Aşkabat'tan çıkıp Taşkent yoluna, Semerkant, Buhara, Özbek eline, namı derya olup Aral Gölü'ne dolup dolup taşıyorum şu anda. Ben taşarken Tacikistan susuyor, Bişkek'e varmasam Kırgız küsüyor. Tanrı dağlarından bir rüzgar esiyor, tatlı tatlı üşüyorum şu anda. Üşüsem de gidiyorum öteye, Kazakistan yani Almata'ya, mazideki gibi binip bir taya, Gesi, Gesi deyip koşuyorum şu anda. Gesi bir mübarek kucaktır, ana kucağından daha sıcaktır. Ahmet Yesevi'ye ait ocaktır, o ocakta pişiyorum şu anda. Palu'nun erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler. Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlarında, nurlarında, nurlarında üşüyorum şu anda. Nurlarında üşüyorken işte tam kan bürüyor yüreğimi yine kan. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, yaranızı, yaranızı, yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı yaralı yürek yürüyor, geri dönüp ta Bosna'ya varıyor. Evladı Fatih'am şehit veriyor. Mezarını, mezarını, mezarını eşiyorum şu anda. Mezar eşmek korkutmuyor beni pek. Ne mezarlar eştim bugünlere dek. Kırım'a, Musul'a, Kerkük'e tek tek ay yıldızı döşüyorum şu anda. Ay yıldızı oluşturmuş Kızıl Elma'nın özel harekatçı bu. Doruğundan murad almanın, özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyorum şu anda. Gururunu yaşıyorum şu anda.
Şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez.